Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta oyun oynayıp Star Drop açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimizi seçelim. Evet, şimdi oyun oynayalım. Aşamalı mod istemiyorum. Nasıl şey olsak sıcak bölge olsun. Arkadaş da davet edelim. Kuzenimi davet edeyim hemen. Gelmek isterse gelir. Bu arada arkadaşlar yeni karakterler de açtım. Bakın şöyle kostümler. Şöyle. Kostümler. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Ben Stu'ya kostüm alayım mı? Mücevherim şöyle yetiyor ama almasam mı? Alsam mı? Ben şu kostümü çok sevdim de. Ama benim elmasım 9. Neyse. Bakacağız. Böyle tiki falan açtım. Evet, Mortis açacağım sonra da. Neyse arkadaşlar. Biz sıcak bölge oynamaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta hesap benimle oynamak isteyen varsa hesabını bana söyleyebilir ya da benim hesabım, yani ben hesabımı onlara söyleyebilirim. İnşallah ölmem ya. Bak, dakika bir gol bir biri öldü. Öleceğim. Öldüm. Güzel. İnternet çekmiyor ya, nasıl? Görev de yapacağız arkadaşlar bu arada sizlerle. Eğer kalmışsa tabii. Heh, uçalım uç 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 uç. Allah! Öleceğim şimdi. Öldüm öldüm öldüm. Arkadaşlar ben en iyisi saklana saklana diğer şeye gideceğim. Hop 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 hop. Hayır ya. Allah. Aa! Ya bu nasıl bir şey ya? Üç kere öldüm ya. Hiç kimseyi de öldüremedim. Bir tane öldürdüm, o da Rosa. Rosa ne ki? Rico'yu <laughs> öldürdüm.
Ah! Ya bir git. Öleceğim şimdi. Oh, ben onu öldürdüm, o beni öldürdü.
Gonna be a trip.
Şimdi uçacağım arkadaşlar onların oraya kadar. Oh, füzeler, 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 füzeler. What's up? Şimdi sende sıra canım. Rosa. Vur vur vur. Güzel bir oyundu. Search takip ediliyor. 7 kişi öldürmüşüz. Çok güzel ve 4 kere ölmüşüz.
Playing among the stars.
Tekrar oynaya basalım mı? Basalım basalım. Brock da basacak mı acaba? Bastı. Şimdi arkadaşlar ben saklana saklana gideceğim. Bu oyundan sonra size kostümlerimi kısa bir şekilde göstereceğim.
This is your pilot speaking. Rocket fueled awesomeness.
Oo, bu Emz kostümü bende de var bu arada. <laughs> Meg. Arkadaşlar Meg çok kötü bence. Meg. Deli Meg. Deli. Deli. Anam.
Janet has left the building.
Ada. Ada diye bir kız.
Rock this out!
Şuradan kısa bir şekilde gideceğim. Ve bu Emz'i öldüreceğim derken ben öldüm. Emz'i kimse öldüremedim ne yazık ki.
Ready to fight.
Emz'i ben öldüreceğim. Yes, ben öldüm.
You're low.
Hop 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 ya. Şimdi yine o Meg denen kızı öldüreceğim. Allah.
Feel a total bummer.
Ya internet neden çekmiyor? Hiç vurma. Hadi ya, kazanan bitsin çabucak. Anam. 3 kişi öldürmüşüm.
I'm on another level.
Yine tekrar oynaya basacağım ya. Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Oo.
This is your pilot speaking.
Hey ya. Ablamla birlikte oynayalım bu arada arkadaşlar.
Total bummer.
Ya kim beni itiyor ya?
This is your pilot speaking.
Eyvah, tek kaldım ben. Hayallere daldı şey, uyku şeyi.
Catch you on the flip side. It's gonna be a trip.
Biz kaybedebiliriz bu arada.
I feel low.
Ya! Yeter ama.
Rocket fueled awesomeness.
Vur vur. Ya çok kötü bir oyun bence bu.
R.I.P. to me. Watch the birdie.
Baksanıza belli zaten o. Biz bir kişi bile öldüremedik. Onlar 5000 bir sürü kişi öldürdüler. Uçma vakti. Sen beni bir sürü öldürmüştün ama şimdi de öldüreceksin galiba.
R.I.P. to me.
R.I.P. to me.
Rocket fueled awesomeness.
Oh. Şükür. Geçirsin bir zahmet o da. Of, pislik beni vuruyor.
To me.
Şu Mandy var ya çok şey ya. Kötü.
Not
R.I.P. me. 3 kere vuruşunda öldüm.
gonna be a trip.
Of, 3 eksi 3.
It's gonna be a trip.
Evet arkadaşlar, gelin hep beraber kostümlerimize bakalım.
Let's go get him.
Bu Şili'nin kostümü. İstesem alırım bir tane kostüm. Ama alamam ya. Evet alamam. Evet neyse. Bu Rock'ta da bir kostüm var. Bunda burada herkes de var. Ama ben bunu tercih ediyorum. Colt'ta yıldız Colt'um var. Ay pardon, Rock yıldızı Colt. Ben senin...
Great spot.
Jess'te bir kostümüm yok. El Primo'da Mayordomo var.
Brace for impact.
Janet'ta maalesef ki. Bunda herkeste olan var bence. Ablamda da Jole var. Jole kostüm.
Neyse. Jackie'de bu kostüm var. İnşaatçı Jackie. Dynamike'da yok. Emz'de bu kostümüm var. Bakın Wednesday dans yapıyor. Bunu seçeceğim.
Follow me?
8 bit'te yok. RTM'de de yok.
Directions. Oh, you went the wrong way.
Neyse. Bakalım görevlerime. Ben aşamalıya gireceğim. Aa, şey seçeceğim. Ne seçeyim ya? Hiç seçemem ki ben. Tek güzel karakterim bu. RT. Ben RT'de kötü oynuyorum ne yazık ki. Baby seç ha. Oo. İnşallah kostümlüdür. Onlar yener ki ya. Of.
Let's get this party started.
Onları öldürüp bizim. Durun bak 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 bak. Gel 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 gel. Hiçbir şey olmaz bak. Gel ha. Oy. Canın az pro ustacım. Pro. Allah! A. A.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ben ne yazık ki Emz'i seçemedim. Emz nerede? Emz'i seçmek istiyorum ben ama. Ne yazık ki seç. Ya uf. Öldüm ya, bu ne biçim bir şans. Kokmuş peynir at bari, al onu. Poco'yu öldürdü. Ya vurun şu 69'u.
Bir dakika, ben şu elmasları bir toplayayım. <gasps> 4 elmasları var. Bir dakika, ben bu Jack'e bir dersini vermek istiyorum. Allah, bin canı var onun, kaç. İnternet kesilip kesilip duruyor ve benim çok sinirimi bozuyor ve ben öleceğim. Şu an ben ölsem hepsi gidebilir bu arada. O yüzden ah. Ya sen nasıl ölmeyi başardın ki böyle? Kaçtı. Allah, onlar kazanır bu arada. Çok kötü oynuyoruz biz çünkü. Yoksa bizim karakterler kötü. Hayır ya. Of, vur şunlara, vur vur. Ne olacak ki böyle? Vur. Yes. Hadi vur. Hadi sıkıştı. Sıkıştı sıkıştı, vurun. Vurun, sıkıştı. Abi. Ya çok kötü oynuyorlar.
I'm only here for the trophies.
Neyse arkadaşlar. Biz çift hesaplaşma oynayalım. Videonun sonunda da yeni gelen karakteri deneyeceğiz.
So overpowered. Try some zombie by me.
Bir benim karakterime bakın, bir de onun karakterine bakın. Pro, pro. Gelin, gelin, gel, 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 gel. Şu Leon'u da vurun bu arada. Ben öleceğim, öldüm. Bu da ölür şimdi. Bakın ölmeye başladı. Ölecek yani. Ama ölmeye de bilir. Saklan, sen tek öldüremezsin.
I'm so overpowered. Try my new perfume.
Bunlarla mı kaldık? Doğuk diye bir karakterle kalmışız. Leon diye bir karakter var. Ve öleceğim ben bu arada. Saklanmam lazım. Saklanamazsam ben ölürüm. Da bak ben. Ya bu nasıl bir şans ya? Hep tekrar oynaya basacağım. 4 kere oynayacağım. Yeni çıkan karakteri deneyeceğiz. Ve videomuzu bitireceğiz.
Bayağı karakterler.
I'm only here for the trophies.
Bayağı iyi karakterler arkadaşlar.
Finally breathe again.
Abicim. No, no, hiç güzel isim koymuyorlar. Aa. Vur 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 vur. Vur. Ya şu Leonlar çok kötü ya. Hiçbir şey olmadı. Git vur vur. Ya neyini vuramıyorum? Ben şurada saklanayım en iyisi. Da bık ben.
I can finally breathe again.
Çok kötü, inşallah ölürler hepsi. Neyse arkadaşlar. Bu karakter bence kötü.
I'm only here for the trophies.
Veya ben kötü oynuyorum. Altın Barley. Seçip sıcak bölge oynayalım. Bir sürü kupa kaybettim. Neden? Ben normalde güzel oynuyorum ama sizde kötü oynamışım. Neyse arkadaşlar, bunlar kolay gibi geldi bana. Ben sadece böyle vuracağım bu arada. Oo, dakika bir gol bir ben vurdum. Yine ben vurdum. Bak burada biri var, gördüm. Şimdi arkadaşlar bunları doğduklarına pişman edeceğim. Bir dakika, hepsi bir ölsün. Şimdi bir dakika bir dakika. Aa! Şimdi doğduklarına pişman edemezsem ben. Gel gel. Hop. Top hop hop. Hop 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 hop. Öl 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 öl. Takımım sıcak bölgeyi daha yeni ele geçirmiş. Birazcık şu sıcak bölgede durun. Şöyle hareket etmem lazım benim. Şöyle 5 tane ben de atacağım. 2, 3, 4. Oops, my bird.
O gene. Sonra da arkadaşlar size benim eski silinmiş hesabımı göstereyim. Şuna bir vursam var ya şeyim dolar da benim. Allah. You customers. Ya artık gelelim değil mi? Doğmayın siz. Siz böyle yana yana ölün. Oopsie. Oopsie, my bird. Kaç kişi? 19 kişi öldürmüş. 7 kişi öldürmüşüm. Tik de 2 kişi öldürmüş. Another round. Evet arkadaşlar, şimdi size yeni çıkan karakteri şey yapacağım. Draco.
£1 your shovel, £2 your pair.
Mu diye bir karakter.
I'm no sewer rat.
Wow wow wow, çok güzel bence. Deneyeceğiz beraber. Eğitim alanında deneyelim. Ben en çok bu şeyinde deneyeceğim.
I know all your secrets.
Bakın şimdi.
Have some of that.
Bakın bu benim şeyim şu anda. Bak.
I know all your secrets.
Baksanıza.
I know all your secrets.
Baksanıza, küçükleri bile öldürüyor.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Gizemli bir karakter.
I know all your secrets. A little bit here,
Baksanıza nereye getirdim ben bunu.
Brawl, I'll bury you all. Every day I'm shoveling.
Fare. Bence mükemmel.
Ready for another?
Ready for another? Oyuncu arayacağım. Bakalım nasıl bir oyuncu çıkacak. Onun karaktere bakalım bende var mıymış? Evet arkadaşlar. Takımdan ayrılıyorum ve arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Yeni bir Brawl Stars videosu gelsin istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.